Bunun böyle
Ya bunlar da genellikle vazo için kullanıyorlar.
Hmm.
vazolarda da kullanılıyor.
Vazolarda yani dek, e, yani tanzim dediğimiz bir şey var.
Evet.
Yani vazoya bir usta onu işliyor.
Hı hı.
Değişik malzemelerde kullanıyor.
Evet.
Çok güzelmiş ya.
Çok güzel.
O da, o da
Bakın ne
Ha.
mesela
buldum.
bu da yani işte hem nişan çiçeği diye kullanıyorlar.
Çok güzelmiş.
Diyelim mesela kutu alıyorlar onu.
Ya Neslihan Hanım, ben burada şu röportaj yapıyorum. Siz kameramanı kendinize
<laughs>
Ama şunun güzelliğine bakar mısınız?
çevirmişsiniz ya. Evet, çok güzel.
Evet, evet.
Çok güzel teraryumlar.
Peki siz gülün güzelliğine bakar mısınız?
Evet, kız istemeye giderken kırmızı gül.
Evet. Tabii onu genellikle otuz tane veya kırk tane alıyorlar.
Aynen.
İşte bir kutuya sayı
Tek sayı.
Bunun bir tanesi
olarak.
Tek sayı olacak.
kaç liradır?
Yani bunun bir tanesi bizde yirmi lira.
Ya bunun gerçeğini iki yüz liraya satıyorlar.
Ya onun gerçeği biz, biz yapay cinsi.
Değil mi?
<laughs> Yani,
<laughs>
<laughs> Efendim, gelin arabası için ideal bir çiçeğimiz var burada.
yani gene yani şu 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 yıldız var mesela.
Bu kullanılabilir. Önemli olan yer kaplamasıymış. Hamit Bey, çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Çarşı pazar gezmeye devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam ediniz.
Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz.